Abi yirmi seneden beri adamlar ülkenin canını okudu. Gidecekleri falan da yok. Nasıl kurtulacağız biz bunlardan ya? Dile kolay yirmi sene oldu ya. Ülkenin artık tapusunu aldı bunlar neredeyse. Abi ben anlamıyorum. Allem ediyorlar, kallem ediyorlar. Alttan girip üstten çıkıyorlar. Bir şeyler yine iktidarda kalmayı başarıyor bunlar ya. Ya nasıl olabilir bu ya? yirmi senem gitti benim ömrümden. Gençliğim çürüdü benim bunlarla. Çok acayip çok. Nasıl iktidarda kalıyor abi bunlar? Nedir bu işin sırrı arkadaş ya? Merhaba dostlar. Bugün sizlere ülkemizde uzun zamandan beri iktidar tarafından uygulanan böl, parçala, yönet sistemini Bilal'e anlatır gibi anlatmak istiyorum. Böl, parçala ve yönet. Bu strateji tek adam rejimlerinin inşası ve ayakta kalma başarısının en temel kaynağıdır. Diyelim ki ülkede muhalif tabanı oluşturan hatırı sayılır beş grup var. Şimdi bu grupları temsili olarak isimlendirelim. A grubu, B grubu, C, D ve E grupları. İnsanların sesini kısmanın, itiraz etmesini önlemenin ve sorgulama kabiliyetlerini köreltip savunmaya geçmeye zorlamanın en iyi yolu şeytan icat etmektir. Bunu yapmak için de toplumu oluşturan gruplardan bazılarını şeytanlaştırıp diğer gruplardan koparmak ve dayanışmayı zayıflatmak şarttır. Yani önce bazı grupları terörist ilan edersin ve bu grubu oluşturan insanları haksız, hukuksuz bir şekilde linç edip cezalandırırsın ve kimse bu duruma ses çıkaramaz. Zayıflamış olan diğer gruplardan herhangi birisi şayet bu adaletsizliğe itiraz edecek olursa onlar da anında terörist ilan edilir ve muhalif blok biraz daha zayıflamış olur. Geri kalan gruplar ise terörist ilan edilmek ve cılız bir sesle ömür boyu muhalefet yapmak arasında tercihe zorlanır. Ve insanlar artık sadece kendi grubuna yapılan haksızlığa ses çıkarabilecek cesarete sahiptir. Aa! E grubunun belediyelerine kayyum atanmış. Oha! Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'nu da tutuklamışlar. Ama neyse boş ver. Şimdi destek verirsek biz de terörist damgası yeriz. Hem biz bunu kendi tabanımıza nasıl izah edeceğiz değil mi? C grubundan üç tane milletvekili mi tutuklanmış? Vay be! Aman boş ver. Sanki onlar bizim genel başkanımız, vekillerimiz tutuklanırken, belediyelere kayyum atanırken destek mi verdi bize? Neyse, kendi düşen ağlamazmış. Beter olsunlar vallahi. K Y K'lar soykırımdır diye hashtag açılmış. Ne oldu gene acaba ya? Oo, yine K Y K ile binlerce kişi görevinden alınıp hapse atılmış. Ne yapsam acaba? Destek mi versem ya? Aman boş ver. Şimdi Silivri soğuktur, başım belaya sokmayayım durduk yere. Zaten eski partimiz bize sürekli hain damgası vuruyor. Aman aman, otur oturduğun yerde, hiç karışma bu işlere.
Ne? D grubunun genel başkan yardımcısını mı dövmüşler? Ne? Üniversitelerine kayyum mu atanmış? Ee, bizim gazetelerimiz kapatılıp gazetecilerimiz hapse atılırken, üniversitelerimize kayyum atanırken neredeydiniz siz? He? Susmayın bak, bize destek verin, destek olun, yoksa ülkedeki hiçbir kurum güvende değil dedik. Dedik ama dinletemedik. Ülkenin geldiği durum ortada işte. Uçurumdan aşağı yuvarlanıyoruz. Hadi bakalım. Ya ne ağladınız be kardeşim, ne ağladınız ya. Daha durun bakalım ya, acınız sizin taze. altı yedi yıldır yaşıyorsunuz siz bunları. Oho, biz bu acıları bir asırdır mütemadiyen yaşıyoruz be. Dükkanlarımız yağmalandı, evlerimiz işaretlendi. Her şeyimizi geride bırakıp vatanımızı terk etmek zorunda kaldık. Aa, durun bakalım, siz daha yenisiniz. Neyse, belki şimdi bizi daha iyi anlarsınız bu şekilde. Hadi bakalım. E grubuna operasyon, D grubuna baskın, A grubuna tehdit, B grubuna şantaj, C grubuna kumpas. Oh olsun be. Zaten onlar da zamanında <laughs> bana ne ya? Bırak yesinler birbirlerini. Oh iyi oldu vallahi. Çekirdek getirin bana. <laughs> Kaos, kavga, fitne. <laughs>